Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tam şu anda coinslerimiz ve G P'lerimiz hesabımıza yükleniyor. Merhaba arkadaşlar, harika bir hileyle bugün karşınızdayım. Bu videomuzda eFootball Mobile iki bin yirmi üç nasıl para hilesi yapılır onu sizlere anlatacağım. Ve bu videoyu izleyen herkes artık ücretsiz gerçekten eFootball Mobile'de istediği kadar coins miktarına ulaşabilecek. Tek yapmanız gereken videoyu dikkatlice izleyip bana eşlik etmek, benimle beraber bütün adımları uygulamak olacak. Hilenin kullanımı çok kolay, çok basit. Gerçekten hilede hiçbir problem yok. Gerçekten sorunsuz çalışıyor. Şimdi arkadaşlar gelin lafı daha fazla uzatmadan eFootball Mobile iki bin yirmi üç para hilesi nasıl yapılır hemen anlatmaya geçelim. İlk olarak arkadaşlar videonun açıklama kısmındaki linkten hilemizin bulunduğu siteye gidelim. Hilenin linki aynı zamanda videonun üstünde de yazıyor. Hilemizin sitesine gittikten sonra kendinizi böyle bir arayüzde bulacaksınız. Buraya hesabımızın kullanıcı adını yazıyoruz. Bu arada ben size izninizle hesabımı göstereyim. sıfır on bin şeklinde para miktarımı görebilirsiniz. Bu şekilde yazdık. Ardından alttan coins paketi kısmı var. Buradan da dilediğiniz coins miktarını seçin. Ben hileyi arkadaşlar sizler için defalarca test ettim. Çalıştığından, sorun olmadığından emin olabilmek için. Test ederken iki bin yüz otuzun üstüne çıkmadım. Ama bu sefer videoya özel beş bin yedi yüz seçeceğim. Umarım videodayken tamı tamına beş bin yedi yüz coins gelir ve sizlere bu videoda mağdur olmam. Ardından arkadaşlar başlat butonuna tıklayalım. Ve gönderim yavaştan başladı. Sabırlı bir şekilde burada bekliyoruz. Hilenin kullanımı gerçekten çok basit arkadaşlar. Bunu size söylemiştim. Zaten Türkçe bir arayüzü var. Yalnız hileyi ilk defa yaparken bir defaya mahsus ücretsiz bir telefon doğrulaması yapmamız gerekecek. Bu telefon doğrulaması da arkadaşlar normal bir telefon doğrulaması. Belki illa daha önce karşılaşmışsınızdır. Herhangi bir siteye üye olurken, herhangi bir oyun hesabı açarken, herhangi bir yerde ya da sosyal medya hesabı açarken kendinizi doğrulamanız gerekir. Bunun için numaranızı girersiniz, numaranızı kod gelir. Bunu da ekrana girdiğinizde kendinizi doğrulamış, hesabınızı onaylatmış olursunuz. Böyle bir doğrulama yapmamız gerekiyor robot olmadığımızı kanıtlamak için ve aynı zamanda herkesin tek bir hesabı para göndermesini sağlayabilmeleri için böyle bir doğrulama getirmişler. Bunun için doğrula butonuna tıklayıp hesabımızı hemen doğruluyoruz ve ardından coinslerimiz direkt geliyor. Doğrula butonuna tıklıyoruz. Bu sayfada ve size gelecek olan S M S'te arkadaşlar bir ücretten söz edecek. Bu ücret hattı yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor.
Burayı dikkatli dinleyin. Sizin hattınız Turkcell, Türk Telekom ya da Vodafone'sa hiçbir işlem ücreti alınmıyor. Belki bu videoda benim sesimi ilk kez duyuyorsunuz. O yüzden sizin bana güvenmeniz için şunun da sözünü verebilirim. Size yemin ederim arkadaşlar, hattınız Turkcell, Türk Telekom ya da Vodafone'sa hiçbir işlem ücreti alınmıyor. Alınsaydı bırakın bu videoyu çekmeyi YouTube'a bile yükleyemezdim. YouTube zaten buna izin vermezdi. Zaten ben böyle bir sorumluluğun altına girmezdim. İçiniz rahat olsun, hiçbir işlem ücreti alınmıyor. Sayfada yazar, S M S'te yazar. O yüzden böyle bir açıklama yapmak istedim. Ücretsiz bir şekilde telefon doğrulamasını yapıp coinslerimizin artık hesabımıza geçmesini görmek istiyorum. Daha fazla söyleyeceğim bir şey yok. Fakat yapabileceğim bir şey var. O da telefon doğrulamasını hemen yapmak. Telefon numarasını buraya yazdık. Ardından devam et butonuna tıkladık. Satın al butonunda aldırış etmeyelim çünkü bizim hattımız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone, hatta Bimcell olduğu müddetçe hiçbir ücret alınmıyor demiştik. Kod geldi arkadaşlar. Telefon doğrulaması kodunu buraya giriyorum. Siz de telefonunuza gelen kodu girin ve alttaki satın al butonuna tıklayın. Ve sayfa beni böyle bir yere yönlendirdi. Tebrikler yazıyor. Telefon doğrulaması başarıyla ücretsiz tamamlandı. Hesap C K otuz dört, Coins beş bin yedi yüz, G P de göndermişler. Hatta hediye simgesi var. beş yüz binde G P göndermişler arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Ücret sıfır. Hat Türk Telekom. Bahsi geçen yüz on dokuz T L sadece hat yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınır denilmiş. Turkcell, Türk Telekom, Vodafone hatlarından hiçbir ücret alınmaz yazıyor. Bu kadar arkadaşlar. Telefon doğrulamasını da yaptık. Şimdi oyuna döneceğiz ve istediğimiz coins ve G P hesabımıza yüklenmiş mi birlikte göreceğiz. Korkulacak hiçbir şey yok. Bir defaya mahsus arkadaşlar telefon doğrulamasını yapıyorsunuz ve coins ve G P hesabınıza geliyor. Sadece bu bir defaya mahsus. Ücretsiz olduğundan zaten bahsetmiştim. Hani böyle bir hile gelmişken bence kesinlikle kaçırmayın. Ben sizler için bu hileyi buldum. Defalarca denedim, test ettim. Doğrulamayı yaparken ben de sizin gibi başta korktum. Bu tereddütünüzü anlıyorum, normal. Ama hileye bir şans verin ve telefon doğrulamasını da hemen yapıp coins ve G P'lerin hesabımıza geçtiğini görelim. Şimdi oyuna dönüyorum. Bakalım coins ve G P hesabımıza yüklenmiş mi? Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tam şu anda coinslerimiz ve G P'lerimiz hesabımıza yükleniyor. Aynen istediğimiz kadar gelecek. beş bin yedi yüzde kalması gerekli. Bu da herhalde beş yüz on bin yapıyor. Videonun artık arkadaşlar böylelikle sonuna gelmiş olalım. Gördüğünüz gibi dilediğimiz G P ve coinsler, paralar hesabımıza tam şu anda yükleniyor. Telefon doğrulamasını ücretsiz bir şekilde yaptık ve coins ve G P'lerimiz hesabımıza yüklendi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.